Durmadan ocaktan taş patlatılıyor. Ne evlerimizin içine girebiliyoruz ne yatabiliyoruz. Sürekli patlatma yapıyorlar. Bu en sonuncu da. Her patlatmada bir eve gelebiliyor. Ya ufak taş ya büyük taş. Yani bu sonuncu. Her gün patlatma yapıyor. Çocuklarımızı zaten dışarıya bahçeye çıkamıyorlar. Böyle evin arkalarına hiç gidemiyorlar. Evin içinde de sürekli durmuyorlar. Tam yemek yiyoruz, patlatma oluyor. Uyuyoruz, işten geliyoruz, patlatma oluyor. Hadi jandarmalar geliyor, dışarı çıkın. Biz nereye gideceğiz her zaman her gün? 5 senedir 10 senedir bıktık artık ya.
Oradan geliyor, çalıları vuruyor, vuruyor, buradan vuruyor.
Evet. O çalının orada kaldırıyor, bura vuruyor buradan.
Demek çukura girmesi lazım. Çukura girmemiş. Çalılardan vuruyor.
Zaten taş oradan geldi. O iki çalının arasından. Seyrediyoruz. Geliyor. Yukarıda zirvede kepçe çalışıyor. Durarken bir güpürtü koptu. Toz duman, bir baktık taş geliyor. Güp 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 taş geliyor. Taş geldi, bakarken biz taş oradan yuvarlanıp işte bu gördüğümüz yere girdi. Biz bunun şahidiyiz, gördük. Yani elimizden bir şey gelmiyor, bizi tepemizden taş yığıyor. Her zaman patlatma olacak diye bir korku var bizde. Deprem gibi evlerimiz sallanıyor. Bizim her şeyimiz risk altında. Köyümüz, kendimiz, hayvanlarımız hepsi. Buna bir çare bulunmasını istiyoruz biz.
Ailenin oturmuş olduğu evin iç kısmını da çatlattı. Taş duvar olduğu için, 1 metre eninde olduğu için çatlatmış. Tuğla falan olsa evin içine girer, öteki taraftan çıkardı yani.